100 yılın enerjisiyle birlikte yakalım ateşi. Cumhuriyetimizin 100. yılında Türkiye Cumhuriyeti'nin ilk vilayeti Zonguldak yine yeni yeniden İstanbul'a geliyor. Üçüncüsü düzenlenen Zonguldak günleriyle Kara Elmas Diyarı, güneşin yer altından doğduğu iki katlı şehir, dünyanın en yaşlı mağarası ve ağacı, doğalgazıyla enerji şehri Zonguldak. El pekmezi, devrek bastonu, kestane balı, Osmanlı çileği, beyaz baklavası, manda yoğurdu, gözlemesi, soslu kebabı ve birbirinden güzel lezzetleriyle İstanbul'a geliyor. İstanbul Atatürk Havalimanı etkinlik alanında 9-12 Kasım 2023 tarihleri arasında 4 gün boyunca birbirinden farklı etkinliklerle Zonguldak'ın tanıtılacağı Zonguldak günlerine tüm halkımız davetlidir. Zonguldak Dernekleri Federasyonu.